Merhaba sevgili arkadaşlar. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Miraç Emlak olarak bugün gene pozitif enerjimizle sahalardayız. Değerli arkadaşlar, bugün size 3+1 açık mutfak, 2 banyo, 3 WC'den oluşan artı bir de teras katında mutfağı olan bir villa tanıtacağım değerli arkadaşlar. Villamız sıfır yapılıdır. Mustakil girişlidir. Yola cephedir. Kesinlikle komşu payıyla hiçbir şeyiniz yok. Yani tam bağımsız olarak düşünebiliriz. Sadece orta bölmesi var. Yan tarafın girişi ayrı, bunun girişi özel. Şimdi hep beraber villamızın girişine doğru gidelim. Park problemi yok sevgili arkadaşlar. Büyük caddeye cepheyiz. Aracınızı şu anda benim park ettiğim şekilde park edebilirsiniz. Burası villalar bölgesi, yapılaşmanın yoğun olduğu bir bölge. Değerli arkadaşlar, burada bir yaya giriş kapımız var. Tabii bu villamız sıfır yapıdır değerli arkadaşlar. Sonradan işte bu varanda üzerinde bir pergüle yapıldı. Şu an gördüğünüz gibi hemen karşı tarafta barbekemiz mevcuttur değerli arkadaşlar. Ön tarafında da mutfak tezgahı gibi bir tezgah atılmış. Yani barbekenizi yaparken de burada yemeğinizi hazırlayıp bulaşığınızı yıkayabilecek şekilde bir tezgahımız mevcut. Bataryamız buraya gelecek. Alt kısımlarda da depo olarak değerlendirilmiş. Önünde mini bir balkon bahçemiz var. Çok ufak da olsa toprak kokusunu alabiliyorsunuz. Varanda alanımız son derece geniş, güzel. Villamız ses, ısı yalıtımlı, komple panjur sistemleri yapılmış, sineklik sistemleri mevcut. Son derece geniş, ferah bir villadır. Emsallerine göre de çok çok uygundur. Yani hakikaten burada villalar 1 milyondan aşağı yok değerli arkadaşlar. 1 milyondan aşağı yok. Bu villamız 1 milyonun altında değerli arkadaşlar. Burada da yan tarafta gördüğünüz üzere çok güzel gene çimlendirilmiş limon çamıyla çam ağacı yapılmış. Çelik kapıya girmeden önce hemen sağında solunda granit malzemelerle böyle güzel bir döşeme, dekoratif bir şey vermiş. İç kısmına giriyoruz. Elektrik yok. Villamızın iskanı alındı. Dolayısıyla elektrik kısıtlamasına geldi. Gördüğünüz üzere 45 metrekare salonumuz açık mutfak olmak üzere mevcuttur değerli arkadaşlar. Karşı tarafta güzel bir televizyon ünitesi yapılmış. Patlak taş dediğimiz taşlardan dekore edilmiş. Hemen şurada alçıpan dediğimiz alçı malzemelerinden burada da kitaplık veya tablo, resim gibi şeylerle değerlendirebilirsiniz. Orta kısmına çok güzel bir avize takılmış. Değerli arkadaşlar, biraz mutfaktan bahsedelim. Daha önce bu bar yoktu. Ön taraftaki pergüle alanı yoktu. Komple dizayn edildi yukarıdan aşağı. Değerli arkadaşlar, mutfağın bankosu granit, siyah granit. Evyeyi çelik evye olarak kullanmış. Bulaşık makinesini şuraya düşünülmüş. Ortaya bir pencere konulmuş. Set üstü ocağımız mevcut. Davlumbaz yerimiz mevcut.
Fırın yerimiz burası. Mikrodalga buraya yerleşecek. Buzdolabı yerimiz de burası. Buraya mini bir bar yapılmış değerli arkadaşlar. Mutfağınızda yemeğinizi pişirdikten sonra hem önde hem arkada sandalyeler konulduktan sonra yemek masası olarak da düşünülebilir. Burada da hemen bankonun altında son derece derin ve güzel çekmecelerle donatılmış. Aynı zamanda raflı kapılar da mevcut değerli arkadaşlar. Dediğim gibi ön tarafta bir sürme kapı, bir tane sabit camdan ışık açısından çok güzel sabit camdan değerlendirilmiş. Hemen bir yanında bir pencere. Dolayısıyla hemen burada bir el yüz yıkama yerimiz mevcut. Klozet, Hilton dolap mevcut değerli arkadaşlar. Şimdi birinci kata çıkacağım. Birinci kata çıkmadan önce hemen merdiven korkuluğunu dediğim çok güzel bir malzemeyle de burada korkuluk amaçlı güzel dekor bir görünüm verilmiş. Çıkmadan önce bir de mermerden bahsedeceğim. Alın kısımlarını siyah, üstüne basamaklar kısmına da bej mermer değerlendirilmiş. Zemin döşemesinde 1.20'ye 60 porselen seramiklerden kullanılmış. Granit değil değerli arkadaşlar. Porselen seramik. Yani granitin bir alt malzemesi. Tabi merdivenden yukarı çıkarken spot lambalarımız mevcut. Sensörlü değerli arkadaşlar. Bizi görünce yanar, söner. Evet, şimdi üst kata çıkıyoruz. Üst kata çıkarken hafiften karanlık var. Panjurlar kapalı. Güzel bir alüminyum doğramamız mevcut. Hemen burada mini bir holumuz var. Direkt karşıya banyoya gidiyoruz. Diğer de sağda solda iki tane odamız var. Önce banyoya girelim. Genel banyomuz sevgili arkadaşlar. Hemen şöyle bir açayım. Son derece ferah, geniş bir duşakabinimiz mevcut. Temper camla yapılmış. Burada da vastat şeklinde bir penceremiz konulmuş değerli arkadaşlar. Hava açısından çok önemlidir. Yani bazen aspiratör konuluyor. Aspiratörler elektrikle çalıştırıyor kokuyu çekmesi için. Ama burada öyle bir şeyimiz yok. Direkt penceremiz açık. Havalandırmayı çok rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Evet, duşakabinimizi kapattıktan sonra değerli arkadaşlar klozet kapağı frenli sistemle yapılmış. Gördüğünüz gibi klozet sistemi son derece güzel yapılmış. Gömme rezervuarımız burada Visam malzemesinden kullanılmış. Hilton dolabımız, aynamız mevcut değerli arkadaşlar. Banyomuz son derece ferah, geniş. Tabi sıcak suyu karşılamak için de şurada gördüğünüz elektrik prizi, bir de sıcak ve soğuk suyun girişleri burada. Buraya da termosifon diye bir malzemeyi kullanabiliyorsunuz. Aynanın üzerinde led ışık mevcuttur. Lambası elektrik olmadığı için yanmıyor. Hemen kapının üst tarafında kraliçe lamba dediğimiz bir lambayla donatılmış. Işık fazlasıyla var değerli arkadaşlar. Karşıya geçiyoruz. Yaklaşık 20 metrekare bir yatak odamız mevcut değerli arkadaşlar. Çamsan Laminat parke, 8 milimlik laminat parkeden döşenmiş. Süpürgeliklerini ankestit griden döşenmiş. Değerli arkadaşlar, villamız alttan ısıtmalı. Gördüğünüz üzere tesisat duvardan geçmiyor, alttan geçiyor. Yani kalorifer sistemi bağlı, çıkışları komple dışarı verilmiş. Bunu özellikle tekrar belirtmek istiyorum. Didim'de doğalgaz olmadığı için tesisatlar dışarıya verilmiş. Olası doğalgaz geldiğinde dışarıda bağlantısı yapılacak. Herhangi bir duvarı kırmadan, set üstü, duvar üstü boru çekmeden hazır hale getirilmiş. Evet, şimdi ikinci odamıza geçiyoruz değerli arkadaşlar. 22 metrekare ikinci odamız değerli arkadaşlar. Yatak başlarında çok güzel alçı dekorasyonda bir dekore verilmiş. Tabi bunların içerisinde ters ışık lambalarımız mevcut. Hemen karşıya bir tane pencere yerleştirilmiş. Burada da bir sürme kapımız var. Sürme kapımızda da Fransız balkon diyelim. Çok büyük bir balkon değil. Burada elbise asabilirsiniz, sigara içebilirsiniz, hava alabilirsiniz. Onun dışında yani rahat bir şekilde oturma alanı değil değerli arkadaşlar. Bütün odalarımızda telefon, televizyon, fiber bağlantısı, internet bağlantısı hepsi mevcuttur değerli arkadaşlar. Kaliteli bir yapıdır. Dediğim gibi odalar kısmında laminat parke döşenmiş, ıslak zeminler hepsi porselen seramikten yapılmış. Üst kata çıkıyoruz. Gene üst kata çıkmadan hemen alüminyum korkuluklarımız mevcut, spot lambalarımız mevcut. Hafiften karanlığa gidiyoruz. Birazdan ışık olacak çünkü kapılar kapalı değerli arkadaşlar. Hemen ben buradan kapıyı açayım. Size biraz ışık verme açısından odanın kapısı. Evet. Buradan müştemilat kısmına, yani çatı katına çıktığımız zaman hemen karşımızda bir banyomuz mevcuttur değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere klozetimiz, duş yerimiz, Hilton dolabımız mevcut. Tabii duşakabin şu anda burada yok. İstenilirse duşakabin de yapılacak. Banyoyu da tanıttıktan sonra klasik malzemeler alttan zaten tanıtmıştım. Hepsi aynı şekilde devam ediyor. Yukarıya çıkıyoruz. 20 metrekare bir odamız mevcut. Yani üçüncü odamız burada sevgili arkadaşlar. Burada da gene penceremiz mevcut arkadaşlar. Panjur sistemleri, sineklik sistemleri mevcut. Aynı zamanda terastan odadan terasa çıkışımız var. Şimdi terasa çıkıyorum değerli arkadaşlar. 15 metrekare terasımız var. Terasın iç kısımlarında, duvar kısımlarında dijital seramikle kaplamış. Malumunuz denize çok yakın bir bölgedeyiz. Boya rutubetten, nemden deforme oluyor. Dolayısıyla burada dijital seramikle kapladığı için hiçbir sorun yaşamıyorsunuz. Yani ömürlük bir sistem yapmış. Tabi <clears throat> teras katında olduğun zaman burada bir mutfak tezgahı düşünülmüş. İstenilirse aşağıda barbekemiz var. İstenilirse buraya da bir barbekü alanı kurulabilir. Çok rahat bir şekilde yaşamınızı sürdürebiliyorsunuz. Karşı tarafta deniz değerli arkadaşlar. Villaların yoğun olduğu bir bölgede. Emin olun bu fiyatlara artık yer yok. Sevgili Barış kardeşime buradan selamlarımı söylüyorum. Barış Bey burayı projeden aldı. Kendisi emekçi bir arkadaştır. 3-5 parası vardı. Müteahhit firmaya verdi. Burayı projeden aldı. Dediğim gibi daha önceki barbekü alanı, alt kattaki varanda alanının üzerindeki pergüle sistemlerini Barış Bey sonradan yaptı. Dolayısıyla bugün beni aradı. Miraç kardeşim ben villamı satılığa çıkardım. Bana yardımcı olur musunuz dedi. Ben de bu villayı çok beğeniyorum. Dolayısıyla bugün siz değerli müşterilerimize bu hizmeti, bu sunumu yapma gereğini duydum. Değerli arkadaşlar, bu villamızın fiyatı 970.000 TL sevgili arkadaşlar. 970.000 TL. Umarım beğenmişsinizdir. Miraç Emlak'ı takip edin. Takipte kalın. Daha güzel portföylerle sizlerle karşı karşıya geleceğiz. Bu arada Sinan kardeşime de çok teşekkür ediyorum. Çekimleri gerçekten bugün çok güzel, beni mutlu ediyor. Sağ olsun, var olsun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.